Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın sözlerinden. Adem ve şeytan. Her şeyin öldüğünü gördüm. Hak hariç her şey ölüyordu el'an. İmandan ve müminden başka ölüydü herkes. Alem ve Adem'i gördüm. Şeytan yalnızca yok ediciydi. Yakıcı, zehirleyici, sinsi, iğrenç ve aldatıcı idi. Adem ve alemi gördüm. Adem ve alemi bütün hakikatiyle gördüm. Adem gibisi yoktu. O hakikaten Allah Teala'nın halifesiydi. Onun gibi hayırlı ve ondan iyisi, ondan güzeli yoktu. Adem öyle bir devletti ki Adem'den başka devlet yoktu. Ondan gayrısı helak oluyordu ve helak olmuştu. Ey Deccal! Sen ben Adem'in adi bir talebesisin. Hatta sen benim iğrenç, arsız ve hırsız bir kulumsun. Çünkü sen Allah'ın kulu değilsin. Seni kışkırtan benim yaratılmam ve hilafetimdir. Sen biiznillah Adem'in yaratığı ve insanın günahısın. Ben Allah kulundan, Adem'den ilmi ilahi çalarak ilahlık inşa ettin kendine. Ne sana ne de bir başkasına ilahlık muhaldir Allah Teala'nın mülkünde. Seni Allah Teala'nın kulu olan ben yarattım. Sen benim kabahatim ve imtihanımsın. Benden çaldın çünkü Allah'ın ilmini ve nurunu. Beni en iyi sen anlarsın yine. Çünkü beni en iyi sen anladın hep. Sen hep çalıştın şeytanlarınla şeytanlığa. İnsanoğlu ise uyudu ve helak oldu. İnsan Rabbine ve ben Allah kuluna nankör olup senin gibi bir zibidiye uydu. O yüzden seni helak etmek üzerime farz ve borçtur. Seni ancak sana uyan insan ve cin şeytanları azdırıp ihya ettiler. Onlar halifeye uyup Allah'a kulluk edeceklerine senin kulun oldular. Bu hayat Adem ile şeytan arasında bir savaştı ve her zaman Allah Teala ve halifeleri olan Ademler kazanır. Sünnetullah şaşmaz. Sizi tuzağa düşürdük ve helak ettik. La ilahe illa Allah. Muhammeden Resulullah. Sen bize kulluğun dışına çıkamazsın İblisler İmparatorluğu. Seni yarattığımız gibi yok etmeyi de biliriz. Allah Teala çok büyüktür ve Allah Teala'nın kullarının şanı da çok yücedir. Hiçbir şeytan ve deccal Allah'ın kullarına yetişemez. Allah Teala hepimizi çepeçevre kuşatmıştır. Hey Deccal ve hey İblis! Gördüğünüz üzere Adem kıyamdadır biiznillah. Allah'a andolsun ki hepinizi helak edeceğiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.